Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Kuzenimle Bull karakterini açacağız. Biliyorsunuz ki bu karakter de güzel bir karakter ve 320 kredimiz şu an bizi bekliyor kupa yolunda. Hemen şu 100 puanı denen ıvır zıvırı aldık. Kredi geliyor 320. Ay, biraz erken mi oldu?
Sanırım evet. Bence onun sonunu saklayabilirim.
Yok ya, boş ver. Bull'la biraz oynamak istiyorum. Sevdiğim bir savaş.
Oo, bence 8 bit. Lafım olur.
8 bit mi tik mi Kaan mı?
8 bit lafım olur.
Mantıklı bir seçim. Ve 165 kredi arttı.
Hayır.
Ve günlük hediyelerden 100 kredi de var. Kredileri bolduk şu an.
Arkadaşlar bir dakikalığına benim interneti bağlamam lazım.
O sırada biz de bu karakterimizi bir bakalım. Tamam. Aa, çift hesaplaşma vardı. Ay, tamam. Buradan mücadelemizi yapalım ve hemenden 50 mücevher geldi. Ve şu karakteri Edgar'ı alalım. Edgar. Tabii ki bunu. Bunu aldık. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Şu altını da alalım. Altın oranını bol düşürmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa altın çıkartırlar ve hiç iyi gitmez. Vay vay vay, neler gelmiş. Spike gelmiş. Hank gelmiş.
Back on the grind.
Lan Bob gelmiş. Lan bu avukatıyla ulti dolduramazsın. Lan şimdiden bir yolluk hasarı aldık. Neyse, öldük ya. Zaten böyle sonuncu olmamız doğruydu. Lan bir olmadın sen de. Haydi. Dur bir çıkayım bari. Çıkıp yeniden girelim. Ne oldu acaba? Ha, oldu.
I could do this if I wanted to. You can't make me.
Şunun profilini de Edgar yapalım. Ve Miraç da geldi. Hoş geldin Miraç.
Ne çünkü internet bağlantısı
Tamam.
tek başıma yaptığım internet
Lan bunda da kesildi. Neyse. Bir daha bir girelim. Bunlar oluyordu. Bir önceki videolarıma da bakarsanız.
So
Bakın oldu.
Ben tabletimi sıfırlamıştım. O yüzden internet yok.
Dükkandan ücretsiz şey gelmiş. Ne gelmiş? Ne gelmiş? Kredi jeton katlayıcı ya. Nedir bu? Ve Edgar'ın da rozetleri geldi.
Arkadaşlar bana bir kez o dükkanda ücretsiz şeyler
Vay, 90 elmas. İyi.
90 elmas.
Ve şu an Tebli Brock veya Neko B'yi alabiliriz ama ben almayacağım çünkü elması Brawl Pass'e biriktireceğiz. Ve 747 kurama kredimiz oldu. Benim bir taktiğim var.
Bekle, başlama, çık.
Lan be! Daha geç oldu artık. Maçımızı yapacağız öyle. Bakın mücadeleye girelim, mücadele. İnşallah girmemişsindir sen de.
Sen girdin mi?
Girdim şu anda.
Ya o zaman girme, girme, girme.
Lan internet kapı. Neyse şuradaki
Mücadele mi?
Mücadele.
O zaman girme.
Ya daha gireceğim. Neyse hemen çıkarız.
Ölür, öl öl. Direkt öl.
Ya manyak mıyım ben oğlum? Bunun hakları var, elmas vermesi var.
Ha. Öyle mi? Bir şey diyeceğim ama seninle oynayamayız. O zaman ben de bir karakter oynamam lazım.
Aa, ne ara süperim doldu.
Neyse ama sen oynaya bakalım.
Neyse.
Sen yapabilecek misin?
Harcamayacağım ben. İzliyor musun herhalde?
İzleyemiyorum ki arkadaşlar.
Ha, doğru diyorsun. Bakın burada biri var mı? Aynen, Bonnie var.
Alırsın ki böyle ya.
Ay.
Bonnie.
Lan Bonnie ne vurdu ya? Bize çift atacaktı. Ulti de boşa gitti ya. O Bonnie tehlikeli. Bize süper saldırı atarsa daha da tehlikeli.
Evet ama onu zaten.
Lan 2850 vuruyor. Lan pusu kurmuş. Öldüm. Dördüncü oldum. Ve hiç de iyi gitmedi.
Ha, kaybettiysen ben daha yapmayayım.
Hakkımız da gitti.
Tamam bekle. Ali Kaan takım olalım o zaman. Şey, kodu söylüyorum.
Tamam.
X.
Dur, nasıl yazılıyordu? Heh. Katıldım.
X.
Dur dur. Hepsi büyük değil mi?
Aha.
X.
Y.
Y.
Diyarbakır.
D.
Y.
Yine mi Y?
Hı hı.
Tamam.
8.
Hemen bunu bir hızlıca geçelim. Yoksa bu çok sıkacak video.
8.
Tamam, yaptım.
D.
D. Yine bir D.
Y.
Yine Y.
6.
Bu nasıl takım koduysa artık.
Ben ne yapayım abi?
Katıldım.
OMEGA KAĞAN.
Bakalım sen ne
Arkadaşlık isteği gönderdim bu arada.
Yok ya, vs atmayalım.
E ne VS'si? Çift. Arkadaşlık isteği gönderdim diyorum.
Ha.
Kabul versene.
Ama dur.
Ne seçeyim?
Keşke ben de oynamasaydım. O da bana bedava Surge verdiler.
Ha, bir yıl boyunca girmezsen sana bir yol çıkıyor, bir bakayım.
Aha bu.
Aynen. Eğer bir yıl boyunca girmezsen böyle bir hediye veriyor.
Bir yıl ne? Bir yıldır ben, hayır ben daha önce bir.
Ama çok büyük bir saçmalık olmuş. 14 günün sonunda 15 günde yapmışlar.
Uy.
Bunu akıl edememiş.
14 günün sonunda 1000 bling veriyor. Bekle bu kostüm.
Yani bir mücevher. Arkadaşlar siz bu Miraç'a takılmayın. O mücevhere bilin diyor. Anlamazsınız. Ben telaffuzunu yaparım.
Gerçek adı çünkü Bling.
Aynen.
Ben gerçek adını söyledim.
Burada bu arada bu yolda kredi var mı? Kredi.
Evet.
Vay. Bakayım bir yola. Lan yanlış yere girdik.
Hayır yok yok bilmiyorum. O yolu bilmiyorum. Kredi var mı? Bekle bu Blink. Aha varmış. 100 kredi, 50 kredi.
50 kredi, 20 kredi. Var ya eğer bir yıl boyunca...
Mortis de verdi ha. Mortis de verdi.
Lan bu Mortis yine yakamı bırakmadı ya. Ama Surge'ün gelmesi iyi oldu. Chroma kredi biriktirmeme gerek kalmadı. Yani Frank'i rahatça alabilirim.
Yok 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 yok.
Evet girdik.
Neyse bekle.
Hazırım, sen de hazıra bas bas bas.
Bir.
Bakalım ilk star hediyesinden ne çıkacak?
Arkadaşlar bu arada
Lan ben Darley'nin aksesuarını, yıldız gücünü almayı unuttum.
o değil de benim de bundan sonra bir tane şeyim geldi.
Çünkü efsanevi çıkarsa bana yıldız gücü aksesuar veriyor.
Neden bu kadar hızlı koşuyoruz?
Dur bir saniye Miraç.
Bekle beni, bekle beni, bekle.
Miraç dur. Yoksa eğer şey olur, çok kötü bir şey olur. Çünkü aksesuar ve yıldız gücü çıkıyor ve heba olur efsanevi hediye. Ve efsanevi hediye de bu çok nadiren gelen bir şey.
Hadi başlayalım, hemen başlayalım. Hadi
Al lan kafana, al lan kafana. Lan!
ya sen benim Ali... Aman boş ver, hiç karışmayalım. Neyse yükleyelim.
Yok ya, takımı bir tane takım arkadaşını öldürdüm. Bunu öldürürsek takım gidiyor. Lan o Cordelius'a sakın gelme.
İki tane kurdu.
Gelme.
Oğlum. Ali Kaan.
Lan o şeyi boş yere sıktım. Neyse. En azından sen doğdun o vakite kadar.
Lan oha!
Lan her yerde
Nereye gideceğim?
Cordelius kaynıyor. Miraç, her yerde Cordelius kaynamıyor mu abi?
Abi kaç kaç kaç.
Lan saldırma saldırma.
Ya kaçamıyorum ki.
Estağfurullah.
Orada Cordelius var.
Ya sadece bir maç sonra Star hediyesi geliyor. O zaman Darley'in
Ya.
Aa, iki aksesuarı da bende varmış. İki yıldız gücü de varmış. İyi. Seviyeye bir bakalım. Aynen. Şu an efsaneviden bize aksesuar yıldız gücü çıkartmayacak.
Elma, Aha.
Lan bir star hediyesi ya. Bir galibiyet ya. Bir galibiyete muhtacım. 8 bit seç ya. 8 bit güçlü. Yani savaşa seçme bence.
Bakayım şeye bakacağım. Aksesuarların full diye bakayım.
Aa dur, şu kroma krediyi alalım. Kroma kredi, kroma kredi. Ve 789 oldu lan.
Hmm. Full. Fake. Full.
Senin kaç karakterin var? 36.
Tabii bu hesap için.
Burada 14. Hı.
They say she's too wrapped up in herself.
Ve tabii.
Hashtag haters.
Seçimini biraz hızlı yapabilir misin?
Hayır, seçim yapmıyorum. Seçimimi yaptım çünkü. Ne söyleyeyim mi?
Ne? Bastım.
Ama çok söyleyeyim.
Aynen. Bu kardeşimiz 15. sezonda Brawl Pass'imizi aldı. Ben hazıra bastım. Sen de bassana.
Şimdi değil.
Bir hazır olamadın gitti ha.
Şimdi he vallahi bir hazır olamadım.
Video süresi uzayacak.
He. <laughs> Benim bir videomda Esma'yla Selin'in çalma kavgası var.
Doğru. Nita kız mı erkek mi diye tartışıyorduk.
Hayır ya, öyle değil, o değil. Ben Nita'yı seçeceğim, ben Nita'yı seçeceğim diye kavga ediyor.
Lan zıplar zıplamaz kendime bir hasar buldum. Yani hasar yedim.
Ben Spike'ı öldürdüm.
Vay, buradan da yükleri aldık. Lan Arti.
Sana Archie takım arkadaşı.
Arti.
Archie'yi öldürürüz. Koş. Sen oradan, ben buradan.
Lan çok vurdu. Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Lan 2 dakikada vurdu. Lan lan ölme ölme.
Oha! Oha! Kaç kaç kaç. Çok güzel taktik, çok güzel taktik.
Kaç oğlum, kaç kaç.
Kaç kaç. Can toplayayım diye kaç.
Spike bu Spike. Bildiğimiz efsanevi Spike.
Oha! Oğlum cidden efsane.
Ha. Yani.
Ah, şimdi içinden geçti.
Uh-oh.
Ben
Artıyı da hesaba katamadık.
ya nasıl ya?
Ve hepsini öldürdüm.
Bu.
Yalnız bir kişi, bir takımın daha ölmesi lazım.
Onları bekle, onlara hiç satamayız. Boş ver onlara. Hiç sataşmayalım. Onlar kendi sataşıyor.
Oley be. Her türlü kazandık. Ve Berat'ı öldürdüm.
Ha? Ya benim Oha.
Ya ya. Bana da oldu. Öldük. Neyse en azından bize ödülümüzü veriyor. 50 mücevher.
Ve kutu. Süperler, süperler.
Aa aynen doğru.
Süperler ve bu da son şeyimdi.
Bana da süper ender geldi. Bari işte güç puanı, altın ve jeton katlayıcıdan başka bir şey gelsin.
Güç puanı. Bence jeton katlayıcı güzel.
Altın ya.
Jeton katlayıcı.
Ama altın verdi. Gittikçe oran düşürmeye çalışıyorum ama olmuyor.
O değil de benim 27 var.
Lan almayacağım ben. Elmas gidiyor.
<laughs> Ne de <laughs> geç kazandım.
What's this? Welcome to the screening.
Bakalım ödülümüz altın. Altın iyiymiş. Oran düşürdü.
<laughs>
Lan 50 altın aldıktan sonra benim altınım 9999 oluyor.
Allah'ım inşallah Alikan sayesinde 50 altın çıkar, amin. O bizim
Beddua etmek nasıl bir şeydir biliyor musun? Aa inşallah star hediyesinden güç puanından başka bir şey çıkmaz abi. Senin star hediyenden ne çıktı?
güç puanı.
Oh be, Allah şükürler olsun. Dermişim.
Lan neden kutu kırdı? O bizim kalkanımızdı.
Dynamike hem kutuya hem bize zarar verebilir ama.
Ve Dynamike şu an.
Lan 2880 veriyor.
Oha o ne lan?
Öldün mü? Yok, yaşıyorsun.
Hep kadar. Şu Crow'u öldüreceğim derken yavaşlık yaptım. Öl.
Hoy. İçime su serpildi. Lan internet çekmiyor ya. Bu ne?
Yani bir de adamların dibine dalıyor.
Lan ne yapayım? Takımlar bayağı fazlaydı. Birilerinin gitmesi lazımdı.
Onlar bekleyebilirdim.
Oh my god. Bir Crow var ve ultisi dolmuş.
Ve şu an ölebilirim. Lütfen.
Oh.
Ay, benim can, benim can, benim can.
Oh my god. Lan dur bir saniye. Şurayı bir kolaçan edelim.
Ali abi gel benim arkama git. Kalkan yapsana benim arkama git.
Şurayı bir kolaçan edelim.
Oğlum hala takım gitmedi. Gel burada kalalım.
Geldim.
Kaç, kaç.
Leave me alone.
Ben sana
Öldük gitti.
Şaşırdı valla.
Hı.
Yemin ediyorum ki beynim şaşırdı.
Lan ben daha kalamam kardeş.
Yok.
Ben etkinlik değiştireceğim. Knockout oynayalım mı?
Şaka yap, bence burada iyi.
Hayır ya. Benim mücadelede hak almam lazım ve hak almayı sevmiyorum. Hak almayı. Nefret ediyorum hak almaktan. O yüzden benim hatırıma özel. Ha, sağ ol adamsın.
Oo, bu ne lan? Bu çok güzelmiş.
Ve arkadaşlar Edgar almıştım. Videosunu çekememiştim. Yalnız şu anda da bir şey var. 100 mücevher. Mücevherleri de biriktiriyoruz.
Ben tabii ki bunu seçmeyeceğim. İğrenç bir karakter.
Ender, Süper Ender, destansı kostümler alabiliriz.
Ben herhalde Edgar'ı seçeceğim. Başka.
Lan ben Edgar'ım oğlum.
Evet, tamam.
Neyse ben de Brock alayım bari.
O zaman ben Edgar'ım.
Tamam.
Ne?
<laughs> Evet. Bismillah dedik, besmelemizi çektik ve başladık.
Başlamadık ki.
Bismillahirrahmanirrahim dedik ve besmeleyi çektik.
Çekmedik.
Let's do this.
Sen çektin. Ben çekmedim.
He, doğru.
Besmele'yi çektim de o yüzden.
Çektim. Lan 8 bit.
Ya. Ya tiki bak öldürdü.
Lan sikim mayınları öldürdü.
Tek tek attım. Oğlum ben tike tek attım ha.
Malum Brock da sukuyatçı bir karakter. O yüzden canı da az.
Öl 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 öl.
Uy. At lan ulti. Ulti boş.
Oh.
Ve kazandık. Çak bir beşlik.
Ya üçünü ben öldüm.
Ve arkadaşlar Miraç da benim kuzenim, İstanbul'dan geldiler. Onun da kanalı var. Abone de olun lütfen onun kanalına da.
Oğlum resmen tike tek atıyorum ya. Çok kolay. Ben hemen bir yapıyorum.
Lan be! Kolonel Rafs'ın az canı kalmıştı. Neyse.
Üçünü de ben öldürdüm ha.
<laughs>
Bütün üçlüsünü de ben öldürdüm.
Yıldız oyuncu da sensin. Normal olması gereken de bu.
Tekrar
Let's do this.
Tekrar oynayacağım şimdi.
Ya boş ver.
Lame. Edgar'ın ünlü lafı. It's so lame.
YOLO, woo!
You can't make me.
O öyle değil. So fair. Neyse bırakalım bu İngilizceyi de. Başlayalım. Zafiro.
YOLO.
Let's do this.
Oo.
Let's do this.
İngilizcem benim benim.
For real?
Oha.
Lan yine 8 bit.
Ya 8 bit çıkmaz lazım.
Oha. İki vuruşta ultim doldu.
The box goes
Neyse.
Ulan be. Zeki'ye karşı yenik düştüm.
Kaç şey kaç? Abi biz yeniyoruz mu?
Gelsinler öldüreceğim. Öl öl öl.
Lan!
Lan oğlum ya ultisinden dolayı öldüm ha.
Oy. Aynen ultisi hasar arttırıyor.
O çok kötü. Şunu alırsın. Al. Vur. Vur. Vursana. Vur.
Dedi ve alamadı.
Ölmedi.
Şu maçtan sonra da Bull'la iki maç yaptıktan sonra videoyu bitiriyorum, finalliyorum.
Bence yeni karakterin üstünde. Bir tane karakter alayım.
Lan öldük öldük. Nasıl vuruyorsanız artık.
Kaç kaç kaç. Aa, ben daha oraya hiç gitmem, orası çok kötü. Kaç. Kaçamadım.
Böyle yeniliriz. Neyse biraz Bull'la maç atacağım ya.
Allah. Oğlum sen ne ya?
Bull'la iki maç atıp star hediyesi almak istiyorum. Neredesin Bull?
Nice bir silah.
Hadi o zaman başlayalım.
Nice bir silah.
Crow Bay.
Hadi bir daha 800 olursa 800.
Aynen. Burada Jim var, Tick var, Poco gibi kolay öldürebilir karakter var.
Ama yine o kadar değil.
Yok ya, zaten Jim kimsizin teki.
Ama değil ki.
Gel lan buraya Cin efendi.
Gereksiz.
Ve öldürdük.
Bak adam şöyle oldu ya. O
Derken ben vurdum.
Ay ben.
Ha. Buraya baskın yaptım ulan. Adana'da baskını yapalım diye sokaklar.
Zehir ödül, zehir ödül.
Adana'da baskını yaptık. Yo.
Zehir ödülü demiştim, zehir.
Miraç. Sihirli ormanda baskın. Jeton mu? Lan! 3 tane jeton kaldı.
Nasıl?
397 jeton. 3 jetoncuk versen Supercell. 3 jeton bedavaya versen.
Lan şurada kredi alsana. Değil.
Hayır ya. Öbür videoda seçilmiş olur.
O değil de bir şey söyleyeceğim. Aa, kromatik savaşçı alabiliyor.
Hayır, ben onu en sona saklayacağım.
Yani
Biraz daha birikmesini istiyorum. Maksimum 5000 ya, 5000'e çıkarmak istiyorum.
abartma.
Abartırım.
Çok istiyorsan Mace'i al.
Mantıklı. Meyve çok güzel bir karakter.
O değil de lan bir şey söyleyeceğim. Bir son 10 5000 yaptığında 10 sezona geçtiğinde 10 sezonun üstüne şeyini alırsın sen.
Doğru diyorsun ha.
Sen Gidişine
Gel lan Surge, sana baskın yaptım.
Ama gözümün gidişine Ama gözümün hepsini doldurdu.
Lan öleceğim.
Baskın yapsam da kolay.
Lan Crow iyi bir karakter. Crow ana hesabımda var. Lan kaçabilirdim az daha.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sana ben buradan kalkar. Helal.
İkili bastım.
Aha bir de ona sıkıştırma yapıyorlar.
Şimdi uzun bir yola gideceğiz. Ama bunu kısa yolda sürdürebiliriz.
Şöyle bulalım, nerede herkes bir şey
Selamun aleyküm.
Ama
Lan! Surge sen niye karışıyorsun ya?
şöyle o da öldüm ya. Çok beni öldürdü.
Oh be! Sırada Mortis kaldı. Mortis, Mortis.
Allah Mortis öldürebilir ha. Mortis kötü. Kaç kaç abi.
Yıkacak.
Güzel işte. Ama ben şuna bak, Mortis kötü.
Ama adı üstünde zorlu. Adı gibi maşallah. Lan be.
Ya. Mortis feda yani. Benim adamı nasıl yapacak? Mintat, mintat, mintat.
Allah Surge. Bu da benden bir hediye.
Vallahi
Aynen güzel.
çok çok çok.
Ve kazandık. Şimdi star hediyesi açalım. İnşallah efsanevi gelir.
Haydi Allah'ım inşallah efsane.
Süper Ender destansı.
Hadi be.
Lan kredi gelsin inşallah. Kredi, kredi, kredi. Biz burada kredi istiyoruz abi.
Kredi, kredi.
Lan bu güç puanı nedir ya?
Lan 4000 olmuş.
Lan ne oldu lan böyle? Lan normalde güç puanı aldığımızda savaşçıları yükselt diyor.
Diyor ki. Bekle, nasıl yüksel? Diyor ki.
<sighs> Bak arkadaşlar, bugün de inanılmaz bir şoktaydık. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizler seviliyorsunuz. Bay bay.